İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi HyperOS'ta geliştirici seçenekler nasıl açılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından telefon hakkında kısmına giriyoruz. MIUI sürümlerinde MIUI sürüm yazardı. Oraya bastığımız zaman geliştirici seçenekler açılırdı. HyperOS'la beraber artık OS sürümü yazan kısım var. Buraya 5-6 defa basıyoruz. Geliştirici seçenekler bu şekilde aktif oluyor. Geliştirici seçenekler için ayarlar kısmından ek ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan alt tarafta geliştirici seçenekler var. Buraya girerek geliştirici seçenekleri kullanabilirsiniz. İsterseniz de buradan devre dışı bırakabilirsiniz.